Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerimize olsun. Bu şiirimizin ismi Çokları. Kendini aşmadıkça sarp dağları aşsan neye yarar? Dünyadaki hesaptan kurtulsan, ilahi hesaptan kurtulmanın çaresi mi var? Dünya senin olsa öteye malını, mülkünü götüren mi var? Düşmanlar çok olsa da insan vefalı dostları zor günde arar. İnsan geleceği ümitle beklerken geçmişteki güzellikleri özlemle anar. Unuttun belki, güller dalında çiçek açtığında solar. İlahi aşkı bulamazsan, mecazi aşklarda boğulmanın ne anlamı var? Çoklarının hayatı makamın, paranın ve kadının etrafında döner. Çokları bu gerçeği kavrayamayıp oluverir, yanar, döner.